Herkese merhaba. Bugün çok lezzetli, bir o kadar da besleyici fasulye yemeği yapacağız. beş yüz gram kemik parçalarını pişirme kabıma aldım. Üzerine suyumu ilave edip iyice kaynatıyoruz. Kemik suyu hazır. Kenara alıp yemeğimizi hazırlıyoruz. Yemeğimiz için bir kahve fincanı zeytinyağını kızdırıyoruz. Kızan yağın içine bir adet büyük boy doğradığımız soğan ilave ediyoruz. Kavuruyoruz. Kavrulan soğan üzerine ince ince doğradığım taze fasulye ilave ediyorum. on dakika kadar kavuruyorum. Üzerine iki yemek kaşığı salça, kemikleri. İsterseniz direkt suyu da boşaltabilirsiniz kemikleri kullanmadan. Kemik ayrı bir lezzet katsın diye ben kemikleri de kullanacağım. Kemik suyunu döküyorum. Tuzunu, karabiberi de ekleyip göz göz oluncaya kadar kaynatıyorum. Göz göz olan yemeğimizin üzerine bir çay bardağı yıkadığım bulgur ilave ediyorum. Fasulyeler istediğim kıvama gelene kadar çok kısık ateşte pişiriyorum. Yemeğimiz çok güzel pişti. İstediğimiz kıvama geldi. Ocaktan alıp servise hazırlıyorum. Yemeğimiz servise hazırdır. Hem çok lezzetli hem doyurucu. Bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.